Evet, AhmetCan bir yürütsün de bakalım. Şey.
Çok gülümse, çok gülümse.
Evet, bir de kamera çekimi yapalım. Beyt Hocam, Ahmet Can'a arabayı aldık. Şimdi duygu ve düşüncelerinizi bir alalım isterseniz kameraya.
Evet, hakikaten biz çok memnunuz, çok sevinçliyiz. Engelliler Haftası dolayısıyla vermemiz gereken bir sandalyeydi fakat nasip bugüneymiş. Bir şekilde burada Türkiye'nin değişik yerlerinde emeği geçen arkadaşlarımız var. Biz bunu 81 ile 81 sandalye kampanyası çerçevesinde aldık. Aksaray İl Temsilcisi olarak ya da Aksaray İl Gönüllüsü olarak da biz varız. Yaklaşık 2-3 yıldan beri devam eden bir organizasyon. Yaklaşık şimdiye kadar Aksaray Ümit Çocuk, Seydişehir Ümit Çocukları Derneği olarak 300-350 tane akülü sandalye alınmış. Edirne'den Kars'a, Ordu'dan Antalya'ya, Van'dan Edirne'ye kadar birçok çocuğumuza sandalye alındı bu kapsamda. Emeği geçenlere teşekkür ediyoruz.
Evet. AhmetCan da duygu ve düşüncelerini alacağız. Evet Ahmet, hayırlı uğurlu olsun. Evet, nedir bu? Bir anlat bakayım.
Ve akülü arabayı alan herkese teşekkür ediyorum ve Allah onlardan razı olsun. Allah herkese nasip etsin.
Evet. Evet. Evet, sizin de düşüncelerinizi alalım.
Önce sizden sonra hocalarımdan bütün hepsine teşekkür ediyorum. Ahmet'i bu sıkıntıdan kurtardığınız için bütün arkadaşlarım hepsine Allah bin kere razı olsun.
Asfalt da yapılsın Ahmet abi.
Evet. Evet, asfalt.
Bir de asfaltımız yapılırsa.
Evet, annesi Ahmetcan'ın annesi.
Allah razı olsun hepinizden. Allah tuttuğunuz altın olsun. Çocuğuma aynı şey yaptığınız için, yardımcı olduğunuz için hepinizden Allah razı olsun.
Evet, işin gerçekten mutfak tarafında çok büyük emeği olan. Evet,
Çok mutluyum. Ahmetcan'a böyle bir mutluluğu yaşatmayı Allah nasip ettiği için gerçekten çok mutluyum. Umarım biz bir örnek oluruz ve bundan sonra da böyle projelerde destek vermeye devam edeceğiz.
Evet. Şöyle bir yürü bakayım Ahmet'le, bakalım bir yürütelim şöyle Ahmet'i.
Yavaş yavaş.
Hadi yürü bakalım. Evet.
Evet arkadaşlar, alkış alalım. Devam et, devam et.
Bas gaza aşkım, bas gaza. Hemen öğrendim.